Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'ın İtalya'da en son görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman Adar her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Can Yaman Adar her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.